Şu an gündemde Cumhurbaşkanı Yardımcımız Fuat Oktay e, uçan araba yapılacağını ve uçan arabada da dünya markası olacağımızı söyledi. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi şu anda bir şey iyi olur yani.
Sizce yapılabilir mi? Uçan arabayı hayal edebiliyor musunuz?
Uçan araba yapılır. Türkiye'de olmadık bir şey olmaz. Türkiye güçlü bir ülke. Olmadık şey olmaz yani.
Türk mühendislerine güveniyor musunuz?
Güveniriz yani.
Vallahi ben hiçbir şey düşünemiyorum.
Sizce yapılabilir mi?
Dünya markası yapılabilir. Niye yapılmasın?
Çok iyi düşünmüşler. Olmaz.
Sizce yapılabilir mi?
Yapılabilir.
Türk mühendislerine güveniyor musunuz?
Güveniyoruz efendim.
Yapılamaz diye bir polemik ortaya çıktı. Yapılamaz diyorlar.
Onu yanlış konuşuyorlar. Yapılır. Yapılır.
Konuda herhangi bir düşüncemiz yok ama e, eğer olursa da fazla bir rağbet görmez yani.
Sizce olur mu?
Olabilir. Buradaki e, kara ulaşım biter. Ondan sonra e, farklı şeyler meydana gelir.
Türk mühendislerine güveniyor musunuz?
Tabii, tabii. Güveniyoruz.
Önce yerlilik. Yerlilik olmadan hiçbir şey olmaz.
Aynen.
Güzel olur, iyi olur. Teknolojiye ayak uydurmamız lazım. He, gelişen bir Türkiye. He, memnun oluruz. Yapanlardan, şeydenlerden Allah razı olsun.